Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Azerbaycan'ın Karabağ'daki terörle mücadele operasyonlarına ilişkin, AB'ye üye 27 ülkenin tamamının yapmayı planladığı kınama açıklaması Macaristan tarafından engellendi. Açıklama, Avrupa Birliği Dışişleri ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell'in Karabağ'daki duruma ilişkin eylemleriyle ilgiliydi. Avrupa Editörü Richard Wozniak, sosyal medya platformu VT Macaristan'ın bu hamlesini duyurdu. 44 gün süren 2. Karabağ Savaşı sonrası, Azerbaycan'ın Karabağ bölgesindeki Ermenilerin attığı adımlar tansiyonun yükselmesine neden olmuştu. Bölgedeki silahlı gruplar son günlerde Azerbaycan ordusunun mevzilerine yakınlaşmak, kendi mevzilerini pekiştirmek için siper kazma ve sabotaj girişimleri, silahlı saldırılar gibi bir dizi provokasyonlarda bulundu. Azerbaycan'ın bölgedeki sözde rejimin feshedilmesi taleplerine rağmen Ermeni güçlerinin kontrolündeki topraklarda 9 Eylül'de sözde Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılması tansiyonu daha da yükseltti. Hocavent ile Ahmetbeyli Fuzuli Şuşa Karayolu'nda mayının üzerinden geçen Azerbaycan Devlet Kurumu'na ait bir kamyondaki iki kişinin hayatını kaybetmesi, olay yerine giden polis aracındaki 4 polisin de yine mayın nedeniyle şehit olması üzerine Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Karabağ'da anayasal yapıyı yeniden tesis etmek amacıyla 19 Eylül'de lokal antiterör operasyonu başlatmıştı. Operasyonda ağır kayıplar veren Ermeni silahlı gruplar, Azerbaycan'ın talepleri doğrultusunda silah bırakmayı ve bölgenin silahsızlandırılmasını kabul etti.